Hoş geldiniz sevgili boğalar. Ağustos ayı okumanızla karşınızdayım. Önce Ağustos ayının astrolojik durumuna şöyle kısaca birlikte bakalım. Çok kısa bir şekilde. Ondan sonra da okumanıza geçeceğim sevgili boğalar. Her şeyden önce bu Ağustos ayında iki tane Satürn karşıtlığı yaşıyoruz. Bunlardan biri 2 Ağustos, diğeri 27 Ağustos tarihlerinde gerçekleşiyor. Bu tarihlerde gecikmeler, iptaller, ertelemeler söz konusu olabilir. Bunlara karşılık bu tarihlerde sonuç almayı ve iletişimi zorlamamakta hepimiz adına fayda var. Şimdi size Ağustos ayındaki güzel bir tarihimizi vereyim. 13 Ağustos Pazar günü saat öğlen 2'yi çeyrek geçe 14.15'te Güneş ve Venüs kavuşuyor olacak. Bu saatlerde niyet, dilek, dua gibi ritüellerinizi yapabilirsiniz. Evrenin enerjisi yüksek olacak. Şimdi dikkat çeken tarihlere geçmek istiyorum. 15-16 Ağustos tarihleri aksilikler, bozulmalar, arızalara açık bir yapılanmaya sahip gökyüzünde. Bu tarihlere özellikle bedensel efor isteyen ve aynı zamanda mekanik bazı aletlere, cihazlara, taşıtlara dayanan işlerinizi bırakmazsanız, öncesine ve sonrasına alırsanız sizler için çok daha doğru olacaktır. Ya da daha en azından tedbirli olmakta fayda var, o şekilde söyleyeyim. Diğer yandan 28-29 Ağustos tarihlerinde Uranüs geri hareketi öncesinde duruyor. Bu tarihlerde her Uranüs duruşunda olduğu gibi işlerin hızlandığı ve birbirine girdiği, kargaşa çıktığı görülür. Bu karışıklık azalarak bitecek haftanın kalan günlerinde 2 günlük bir etkiden söz ediyoruz. Şimdi Ağustos ayının en çok öne çıkan haftasına gelelim. Ne yazık ki Ağustos ayının en yorucu haftası 21-27 Ağustos haftası olacak. Bu haftanın öncesinde ve sonrasında gidişat daha normal olduğu için bu haftaya tedbirli girmekte ve hafta içinde de moralimizi, motivasyonumuzu düşürmememizde yarar var. 21, 22, 23 Ağustos tarihleri özellikle dikkat çekiyor Ağustos ayı boyunca sevgili boğalar. Çünkü Mars ve Neptün karşıtlığı oluşuyor. Ne demek yani gökyüzünde? Mağduriyetler, suistimaller, dolandırıcılık, hırsızlık, yalan gibi böyle kullanım ve insanları böyle kurban durumuna düşürebilecek enerjiler olacak. Bu tarz ihtimaller olacak. Bunlara karşı bu tarihlerde dikkatli olmamızda hepimizin fayda var. Yine bu tarihlerde her çeşit böyle alerji ve zehirlenme olasılığına karşı bilmediğiniz, emin olmadığınız besinlerden, içeceklerden, kimyasallardan ve ilaçlardan uzak durmanızı tavsiye ederim. Şimdi okumanıza geçelim sevgili boğalar. Öncelikle bir rehber kart rica ediyoruz. Ağustos ayında Boğa burcunun, boğalarımızın aldığı etkiler için sevgili rehberler. Evet. Şekil değiştirici, dönüşün ve yeteneklerinizi ortaya çıkarın. Güzel.
Ve yine size Ağustos ayı boyunca eşlik edecek, enerjinize yardımcı olacak hayvan ruhu rehberlerimizden bir kart rica edelim. Bir tane çıktı sanıyorum. Wombat ruhu, evde kalın. Acaba kastettiği ev nedir? Tarot destelerime geçeyim. Şöyle gösterge destemi aksi gibi alamıyorum kartı. Sevgili boğaların Ağustos ayındaki enerjilerini ve etkilerini merak ediyoruz. Bu konuda bir göz, şu kartı görüyorum açıkçası. Asılan adam. Bir kart daha rica edelim lütfen. Evet, bu sanırım. Kılıç sekizlisi. Peki. Ve şimdi Gölgeler Tarotu destesine geçiyorum. Bakalım ne çıkacak destemizden size sevgili boğalar. Ağustos ayında Boğa burcunu bekleyen etkilerle ilgili rehberlik rica ediyoruz. Yıldız. Şu gelen kart ne acaba? Kılıç beşlisi. Yıldız. Ne kadar ilginç bir kılıç beşlisi. Şu kartı görüyorum. Ölüm. Yıldız ve ölüm. İki büyük arkana kartı yan yana, iki güçlü enerji, bir tane de burada var. Ağustos ayında boğa burçlarının yine bir kılıç sekizlisi çıktı. Bir tane kart daha kart rica edeceğim. Okumanızı sonlandıran kartın kendisini göstermesini istiyorum bu defa. Ay. Ne kadar çok büyük arkana kartı geldi. Sevgili boğalar, belli ki önemli bir aydasınız. Evet, yılın önemli bir ayında olduğunuzu düşünüyorum. Kartlarınızı toparlayayım, geliyorum. Evet sevgili boğalar, bir ufak ışık ayarlaması da yaptım. Bu sırada sanıyorum şimdi çok daha iyi görüyorsunuz kartlarınızı, daha iyi göründüğünü düşünüyorum. Evet, kartlarınız son derece ilginç. İki tane kılıç sekizlisi gelmiş olması açıkçası beni düşündürüyor. Diğer yandan kalan kartlarınızı beğenmiş durumdayım. Sevgili boğalar, Şimdi bu her şeyden önce rehber kartınıza bakalım, olur mu? Bakın. Dönüşün ve yeteneklerinizi ortaya çıkarın diyen bir kart. Kartal, kurt, yılan simgeleriyle burada işlenmiş. Kartın enerjisini ben çok sevdim. Şöyle size de tekrar göstereyim. Bakın. Görüyorsunuz. Demek ki sevgili boğalar, karakteristik bir dönüşüme, bir değişime ihtiyaç duyduğunuz bir ay içindesiniz. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen hayatınız sizin eskisi kadar, buradaki hayvanlara da baktığım zaman, simgelere de baktığım zaman tahmin ediyorum ki sizin hayat eskisi kadar böyle nazik, ondan sonra böyle söylemek istemiyorum, hiç kimseye söylemek istemiyorum bunu ama okumanızın bana gösterdiği bu şekilde şu an. Daha böyle nazik, daha düşünceli, daha ince olmanızı belli ki şu anda hayatınız çok kaldırmıyor. Şimdi biraz daha içinizdeki o güç totemlerinize başvurma vaktiniz, onları, o ruhları uyandırma vaktiniz gelmiş gibi görüyorum. Şimdi ölüm kartına baktığım için böyle söyledim. Önümde çok güzel bir ölüm kartı var. Ölüm kartına güzel olur mu? Olmaz mı? Ölüm kartı zaten kötü bir kart değildir de. Bakar mısınız Anka'nın güzelliğine? Çok güzel bir anka kuşuyla gösterilmiş ve Anka'nın bakın tutuşması bu taraf, kartın bu kısmında, kendi gücü bu kısmında, olgunluğu ve yeni potansiyeli de bakın burada gösterilmiş kartta. Kart çok güzel bir kart, çok bayıldım ve burada da yine bir ruh simgesi olduğunu düşündüğüm bir peri gösterimi var yine. Ya YouTube algoritması çok saçma şeylere takılabildiği için ufak sansürlere başvurmak zorunda kalıyorum. Mazur görünüz. Diğer taraftan kartın ötesinde berisinde küçük kırmızı böyle üzümler ya da salkımlar gibi minik meyveler var. Bence harika bir kart ve okumanıza çok ciddi derecede burada enerji verdiğini düşünüyorum bu kartın. Çünkü şekil değiştirmek, ölüm, bir yanımızda yıldız var, bir yanımızda ay var. Sevgili boğalar, ruhunuzu hatırlamanız gerektiğini düşünüyorum. Bu mesajın size aylık okumada gelmiş olması bana çok ilginç geliyor şu anda. Çünkü ben son derece şu anda spiritüel bir mesajla karşı karşıya olduğumuzu düşünüyorum. Yani mesela deseydik ki işte rehberleriniz size ne ulaştırmak istiyor, işte eğer o tarz konulara ilginiz varsa Daha böyle yıldız atalar, yüksek benlik, üst bilinç, bilmem ne, hani böyle bir okuma yapmış olsaydık bu okumayı şu anda çok kolaylıkla o tarz bir mesaja yakıştırabilirdim. Hiç Ağustos ayı okuması gibi açıkçası görünmüyor bana şu anda boğalar ama iki türlü de bakmaya çalışacağım. Şimdi Ağustos ayına baktığımız zaman dediğim gibi en baştan itibaren ben kendi karakteristiğinize koyduğunuz iyilik sınırlarını, öyle söyleyeyim, iyilik olarak tanımladığınız sınırları esnetmeniz gereken bir aya giriş yaptığınızı düşünüyorum. Birincisi, hayata başka açılardan bakmanıza dair bir talep var. Aynı zamanda hayatın sizi belli ki mağdur ettiği bazı konular var. Hayatınızın ben bunların ince kılcallarında olduğunu düşünüyorum çoğunuz için. Belki bazı boğalar için bu konu aleni ve ortadadır. Ya ben bu kadar iyi olmasaydım, bu kadar yüzüm yumuşak olmasaydı, bu kadar izin vermeseydim, öfkemi daha erken belli etseydim, daha net belli etseydim. Çünkü boğa burçlarının böyle bir özellikleri vardır. Duygularını böyle genellikle çok makul ölçülerle gösterirler ve ondan sonra işler ciddiye binince fena olur. Sanki böyle bir talep var sevgili boğalar bu ayki okumanızda. Kılıç beşlisi bu açıdan beni çok yüreklendiriyor. Çünkü çok güzel bir kılıç beşlisiyle yine karşı karşıyayız. Klasik destemizdeki kılıç beşlisi normalde iki kişiyi yenmiş, onların silahlarını almış, böyle gülen, bundan dolayı eğlenen bir karakteri gösterir. Burada çok daha başka bir gösterim var. Evet, karşımızda usta bir savaşçı olduğunu düşünüyorum. Adeta elf gibi resmedilmiş meleğimsi bir varlık var. Bu varlığı kılıç beşlisine bağlayan şey bu kartta bence siyah kazlar. Çünkü kazı bilirsiniz, huysuzluğu fenadır yani kazların, öfkeleri fenadır. Ürkütmemek, korkutmamak, canlarını sıkmamak gerekir. Çünkü fena çıkışlar yaparlar. Kazlar öyle diğer hani ördeklere falan da benzemez. Bu bakımdan iki kılıcını onlara vermiş, üçü kendinde, birini çekmiş durumda. Böyle güzel bir varlıkla karşı karşıyayız bu kartta. Şimdi kılıç beşlisini bu şekilde gördüğümde birden çok silahınızı kuşanmanızın vakti geldiğini düşünüyorum. Ve sizler, şimdi Boğa burcuyla konuştuğum için şu anda bir parça rahatım. Çünkü boğalar bir kılıcı ya da bir silahı kuşanmak dendiği zaman sembolik açıdan söylüyorum tabii ki.
Bunu işte atıyorum hemen yarın sabah sivri dilli bir şekilde herkese saldıracağım demek olmadığını çok iyi bilirler. Bu çok sağduyulu bir şeydir. Bu erişime hazır hale getirmek. Bakımını yapmak, kenara koymak ve bundan sonra bir tık daha bütün tedbirlerimi, temkinlerimi ve aradaki koruyucu kalkanlarımı böyle ufak ufak azaltıyorum aşamasına evrilmek demektir boğalar için. Bunun tavsiye edildiğini görüyorum. Yine sizin burcunuzun dozunda bir okuma olduğunu görüyorum bunun. Şimdi yıldız kartına geldiğimizde sevgili boğalar. Yıldız kartı umudun, hayallerin ve geleceğin kartı. Bana öyle geliyor ki Ağustos ayında sizin geleceğiniz için yapmanız gereken bir değişim anlatılıyor bize. Ve ölüm kartıyla bir şeyin sonlanışı var burada. Şimdi ilişki demek istemiyorum ama ilişki diyeceğim. Yani bu bazı boğalar için ilişki olacak bence bana sorarsanız. Çünkü bir kısmınızı sıkan bunun altında iki tane kılıç sekizlim var. Gerçekten canımı sıkıyor. Aynı zamanda vombatlar da bakın çok evde kalın diye çıkmasıyla birlikte şöyle düşünün. Vombatlar çok böyle aile halinde yaşayan hayvanlardır. Genellikle böyle yerin altına tüneller falan kazarlar. Çok böyle değişik özel kendi yaşam alanı olan bir hayvandır vombat. Bu da bana bunu düşündürüyor. Bu konunun bazı boğalar için, yani bu içinden çıkılması gereken, kırılması gereken konunun bazı boğalar için süre gelmekte olan bir ilişki. Her şey olabilir. Her tür ilişki olabilir. Yani sadece romantik eş, partner, sevgili düşünmeyin. Herhangi bir kişi, hayatınızdaki bir otorite figürü, hayatınızı paylaştığınız herhangi bir kişi, çok yakın bir hayatınıza dahil karakter ya da birden çok kişi, bir ekip, bir grup olabilir. Diğer yandan bazı boğalar için bu konu kültürel kısıtlar da olabilir. Kendinize koyduğunuz, dışarıdan empoze edildiğini düşünerek koyduğunuz kısıtlar da olabilir. Çünkü bazı kısıtlarımızın kökü çok eskiye gider. Yani 5-6 yaşında size bir şey öğretilmiştir. İşte toplum içinde şöyle yapılmaz. Ondan sonra atıyorum yani şu anda. Tabii ki genel kurallardan söz etmiyorum. Ve ondan sonra hiçbir anlamı olmamasına rağmen ve öyle bir kural zaten hiç olmamasına rağmen sonsuza kadar onu böyle artık tezahür ettire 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 böyle büyüterek kelebek etkisi gibi her yere yayarsınız. Bilinçaltı böyle çalışır çünkü böyle aynalar mekanizması gibi ufacık bir simgeyi oradan oraya oradan oraya kristal gibi yansıtabilir hayatımıza. Sevgili boğalar, savaşmanız, yani önce elinizi kolunuzu çözmeniz, sonra kendinizi serbest bırakmanız, Bu pozisyondan çıkmanız ve artık gördüklerinizi ortaya koymanız isteniyor. Çünkü bu kişi, asılan adam çok aydınlanmaya dair bir kart her zaman için. Fakat aynı zamanda tabii ki beklemek, durmak, bazen engellenmek, bazen de hayata tersinden bakmak, perspektifi tamamen değiştirmek ve bu koşulun, içinde bulunduğu bu durumun avantajı olarak hiç kimsenin düşünmediği alanlarda düşünerek, aydınlanmayı yaşayarak buradan kurtulduğunda onu eyleme koymak üzere bir karttır. Hemen peşinden gelen iki tane, bakın bu asılıyor, bu tutsak, bu da tutsak. Ne yapacağız sevgili boğalar? Söyler misiniz bana, boğa burçları tutsaklığa gelebilir mi? Ben gelebileceğinizi düşünmüyorum. Bu yüzden kendinizi hatırlamanız, kendinizi bulmanız, silahlarınızı kendinize çağırmanız tavsiye ediliyor. Silahlarınızdan kasıt ne olabilir? Her türlü yeteneğiniz olabilir. Karakteristik bazı cesaret olduğunu düşünüyorum bu işin ortasında. İrade olduğunu, cesaret olduğunu düşünüyorum boğalar. Neye cesaret etmeye çağrılıyorsunuz bilmiyorum ama belki de bir krizi kendiniz tetiklemeye davet ediliyorsunuz. Burada okumanızın son kartı Ay. Ve Ay kartı çok yönlü bir kart. Gerçekten iyi ele alınması gereken, iyi okunması gereken bir kart. Özellikle bu tarot destesindeki Ay kartı, bu tarot destesindeki pek çok kart sanat eseri gibi geliyor bana ama bakın Ay kartında da yine benzer durum söz konusu. Çok fazla alıcı enerji gösteren bir kart. Kesinlikle elimizde gece vakti bir tanrıça figürü var. Tamamen kalbiyle hareket etmek üzere, kalbinin gücüyle hareket etmek üzere harekete geçmiş bir tanrıça figürü. Bakın eline odaklansın. Pardon, çok yaklaştırdım. Elinde kalbinin olduğu bir asayı eline adeta bandajlamış. Bir elinde bir maske var. Maskeyi çıkardığını ve özüne bakmaya çalıştığını görüyorum. Yani görmek istemediklerimizi görmemizle ilgili bir ay mesajı olduğunu düşünüyorum bu kartta. Aynı zamanda çok güzel perilerimiz var. Çok güzel ışıltılar var. Arkadaki kuru görünen ormana rağmen tanrıçamızın ayağının altında gece vakti yetişen yeşil bitkiler ve pek çok peri ışığı var. Sevgili boğalar, bana sorarsanız biraz böyle plütonik bir mesajla karşı karşıyayız gibi geliyor bana. Evde kalın demesi bana şunu anımsatıyor. Şimdi biraz siz de derine girelim mi boğalar? Güneş Aslan Burcu'ndan geçiyor. Ve Aslan Burcu boğaların 4. evinde kalıyor. Bu sizin ayınız, güneşiniz, yükseleniniz ya da başka bir mesaja ihtiyaç duyduğunuz gezegen olabilir. Önemli değil. Bu gezegenin alttan bir kare açı almasını anlatıyor aynı zamanda. Önemli değil ama bu kadar tekniğe, detaya girmeyeceğim. Ben size anlamını anlatacağım şimdi.
Bana öyle geliyor ki hayatın diğer koşullarından, başka personalar giydiğimiz, hepimiz giyiyoruz her gün, koşullardan özümüze, kökümüze dönüş yapmamız, orada bazı konuları çözmemiz ve bu konuları çözerken de bazı silahlarımızı oradan sakladığımız zulalardan çıkarıp yanımıza almamız. Savaşmak için değil, yanlış olmasın. Mücadele için, yorulma için böyle bir şey görmüyorum. Gerçekten görmüyorum. Fakat bir gücünüz talep ediliyor boğalar. Güçlenmeniz talep ediliyor Ağustos ayında. Ve ben bu güneş geçişinin de bunu tetiklediğini, Aslan Burcu'ndaki özellikle Venüs gerilemesinin bunu tetiklediğini düşünüyorum. Çünkü Venüs gerilemesi, Venüs biliyorsunuz ki bir tarafıyla evet sevginin, güzelliğin, konforun ve her türlü böyle zerafet, güç, diplomasi, bütün feminen yürütülen güçlerin gezegeni. Bir yanıyla da Venüs zafer tanrıçasıdır. Ve bu yönüyle ben Venüs'ün, sizin gezegeniniz olan Venüs'ün bu gerilemede, Aslan Burcu'ndaki gerilemede sizin hangi gezegeniniz olursa olsun yükselene koyarak düşünebiliriz aynı zamanda. Bu kökte, dipte yaptığı gerileme ile birlikte sizin dipten, kökten bazı güç ruhlarınızı, güç totemlerinizi, artık her ne diyorsanız kaynaklarınızı tekrar uyandırıp çağırmanızı ve onlara ihtiyaç duyduğunuzu görüyorum boğalar. Lütfen bu kılıçların hepsini çevrenizden silkip atın. Sizin için emin olun. Yani maksimum birkaç saatlik iştir diye tahmin ediyorum. Çünkü gerçek bir içe dönüşle bir boğanın şey yapamayacağı, bir uyandıramayacağı bir yaşamsal güç olmadığını düşünüyorum. Yeter ki yeterli yüzleşme cesaretini ve öncesindeki serin kanlılığı sağlayın. Şimdi bu ölüm kartınız beni burada çok etkiliyor ve yıldız kartınız çok etkiliyor. Sevgili boğalar, bu iyiliği ne için yapmanız lazım biliyor musunuz? Bambaşka bir gelecek için yapmanız lazım. Ya niye, nasıl bu kadar iddialı konuşuyorsun? Alelade bir aylık bir okumada. Öyle olmadığını düşünüyorum. Çünkü Venüs gerilemeleri biliyorsunuz ki böyle 5 yıllık bir özel simge çizer. Bunun şu anda sizin okumanıza yansıdığını düşünüyorum sevgili boğalar. Alelade bir aylık okumayla karşı karşıya olmadığımızı, dediğim gibi özel bir zamanda olduğunuzu düşünüyorum. Şimdi bu okumanıza bir soru sormak istiyorum. Boğaların bu kurtulması gereken, kendilerine koydukları bu esaretle ilgili bilgi alabilir miyiz? Lütfen. Bu kartı buluyorum. Wow. Ters gelen bir şey diyemedim. Kılıç altılısı. Vay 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 vay. Evet. Pekala, bir budala kartım geldi. Gerisini geri alıyorum. Tekrar karıştıracağım destem güzelce. Şöyle hatta iyice karıştırmış olayım.
Şöyle yerleştireyim. Ve peşinden de şöyle sizin de gözünüzün önünde şöyle birazcık daha becerebildiğim kadar karıştırmış olayım. Bu destenin budala kartı benim için özeldir sevgili boğalar bu arada. Manga Tarotu destesinin budala kartı. Bakalım nasıl mesajlar açılacak şimdi size bu konuyla ilgili. Şu kart atladı. Sevgili boğalar, gidemediğiniz konular var. Evet. Ayrılamadığınızı düşündüğünüz, hayatınızdan çıkaramadığınız yahut sizin ayrılamadığınız, sizin uzaklaşamadığınız, uzaklaşamayacağınızı düşündüğünüz konular var. Bu konularla ilgili şimdi asılan adamla birlikte şunu görüyorum. Bakın bu budala kartı bütün budala kartlarına rağmen görmüş, geçirmiş ve bütün yolculuğu bitirmiş bir budalaya ait görünür bana her zaman. Gece vakti siyah bir köpek, karlı dorukları aşmış, görüyorsunuz çok kendinden emin duran adeta tekinsiz bir budala kartıyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla konuya bambaşka bir yaklaşımla gelmeniz gerektiğini görüyorum. Zaten bu budala kartımız bakın yıldızımızın üstüne geldi. Ya içinizdeki yaşamsal güç dipten parlarken, yani gözümün önüne çok böyle mitolojik sanatsal tasvirler geliyor. O yüzden de size biraz böyle gerçekçi anlatmakta zorlanıyorum bu defa. Gerçekten derin semboller şu anda canlanıyor sürekli zihnimde. Ve asılan adamla birlikte konuya bambaşka bir açıdan yaklaşmanızı, işlerin sizin gördüğünüz gibi olmadığını anlıyorum. Hiçbir koşul ve konum şu anda sizin ilk etapta gördüğünüz ve düşündüğünüz ve bu zamana kadar kendinize anlattığınız gibi değil. Görmediğiniz, bilmediğiniz olaylar var ve bunları, olaylar demeyeyim, kötü şeyler geliyor insanın aklına, öyle değil. Farklı koşullar ve görmediğiniz detaylar var. Belki bazı kişilerin bazı güçlerini atlıyorsunuz. Belki bazı kişilerin niyetlerini görmezden geliyorsunuz. Belki bazı konulardaki yetkinlikleri, kendi yetkinliğiniz ya da başkalarının ya da başka koşulların etkilerini görmezden gelmişsiniz ya da bugüne kadar fark etmemişsiniz. Bilinçsiz olabilir. Tamamen gerçekten dikkatinizin dışında kalmış olabilir. Fakat bu yeni bakışa kavuştuğunuzda, kendinizi buna açtığınızda, çünkü budala sıfırdan bir bakış açısı, sıfırdan bir başlangıç gösterir. 0 numaralı kart. Böyle milat gibidir. Birdenbire yeni bir sayfa, birdenbire yeni bir ışık. Bu şekilde baktığınızda perspektifin daha çok ortaya çıkacağını ve bu kılıç beşlisindeki ustalığa ve zerafete ulaşacağınızı, yani her şeyin doğru yerini göreceğinizi düşünüyorum. Çünkü mesela bu kişi burada o kadar ince bir dengede devam ediyor ki, bakın karta.
O ince dengeyi görmeniz sağlanacaktır boğalar. Sonrasında bir değnek kahyası geldi. Çok ilginç bir kart. Değnek kralı ya da benzer bir şey gelmedi. Değnek kahyası geldi. Demek ki size bu konularla ilgili inisiyatif ayrıca ateşli iki kart bu arada. Yani bu kart ateşlerle sembolize edilmiş, o açıdan söylüyorum. <clears throat> Demek ki size bu konudaki inisiyatifle ilgili yardımcı olacak genç bir kişi, yeni bir haber, yeni bir konu gelebilir. Ve bununla birlikte Ağustos ayında bütün bu devinimin olacağını, yani gündelik hayattan uzak ve çok içsel bir okumanız var şu anda sevgili boğalar. Daha gündelik olarak bakarsam, tekrar özünüze dönüşle ilgili yine Venüs gerilemesine dair Wombat ruhu ile birlikte. Yani bu kart bana Venüs gerilemesi diyor. Başka da bir şey demiyor burada. Kendinizi değiştirmeniz, stratejilerinizi değiştirmeniz gerektiğini Ağustos ayında hedeflerinize giden yolda. Ve bu doğrultuda kendinizi yeniliklere açtıktan sonra geride bırakamadığınız şeyleri yeniden yeniden sorgulamanız gerektiği, şu anda var kabul ettiğiniz sınırları sorgulamanız gerektiğini görüyorum her şeyden önce. Çünkü emin olun onların yerine koyabileceğiniz çok fazla şey olacaktır. Sadece yerine koymakla değil, oralardan kurtuluşunuzun sonrası vardır sevgili boğalar. Şayet ben bu koşulları bıraktığımda, haritanızdaki eşlikçi başka etkilere karşılık söylüyorum bunu. Ben bu kısıtlardan kurtulduğumda ne yaparım, kanatsız kuşa dönerim diyorsanız, böyle bir içgüdüyle tedirginlik duyuyorsanız hiç korkmayın. Gelen kartlarınız oldukça güçlü. Ay, ölüm ve yıldız kartlarımız elimizde. Yıldız kartı sizin düşüşünüze asla izin vermeyecektir. Ölüm kartı içinizdeki gücün yeniden ortaya çıkışını getirecektir ve içinizdeki güç daima sizi tutacaktır. Çünkü her burcun güçleri çok başka başkadır. Boğanın ki mesela düşmemek üzeredir. Ve yine ay kartı size kılavuzluk edecektir. Çünkü buradaki tanrıça figürü dediğim gibi çok yaşamsal ve alıcı bir tanrıça figürü. Sevgili boğalar, Ağustos ayı için sizlerde, sizin okumanızda gördüklerim bu şekilde. Hepinize sevgilerimi yolluyorum. Bu videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, yorumlarınızı aşağıya belirtmeyi ve bu kanala okumaların devamı için abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere.